Evet abi, Rimworld'de en son nerede kalmıştık? En son biraz bizi zorlayan bölüm olmuştu. Yani biraz değil, bayağı aşağılandık yani. Uzaktan bizi bombalarla vurdular. Şu köşeye oturduk, sindik ve orada bekledik sadece. Ama ama artık bu aciz günlerimiz son bulacak. Ve güzel günler bizi bekliyor. Şuraya elektriği getireceğim ve bu cesetleri yakacağım. Ondan sonra yeniden bir toparlanacağız. Yani bu zorluk benim hoşuma gidiyor ya. Ben böyle ağlarım ağlarım ama hoşuma gidiyor. Mesela en çok hoşuma giden bölümlerden biri de şu imparatorluk sezonundaki bir devasa bir şehre yardıma gitmiştik ya uzay gemileriyle. Sonra oraya bir baskın gelmişti. Sonra bir baskın, bir baskın, bir baskın daha filan diye böyle orada en son kaçmaya çalışıyorduk. Gemilerle yardıma gelip de bazılarını götürmüştük. Bazıları orada kalmıştı. Bayağı bir kişi ölmüştü. Mesela o bölüm de oynadığım en iyi bölümlerden biriydi. Bu geçen bölüm de iyiydi mesela. Neyse başlayalım. İshak'a karşı bir sevgi artıyor. İshak köyü taşıdığı için. Yani bakalım kral daha ne kadar taşıyacak? Karaktere baktığımız zaman on sekiz inşaat, on bir maden, on aşçılık, dört tarım, yani her şey var İshak'ta ya. Harbi her şey var ha. O kadar zor günleri atlattı ki adam kendi kendine eğitti yani. Ama şu tripten çıkması lazım şu anda. Allah'tan etrafı duvarla çevirdik. Bir elektrik kaldı ya. Elektriği atacak kadar da mı inşaatınız yok sizin ya? İnşaat sıfır diyor, inşaat bir. Mesela Selçukoğlu. Ya gelip sen şu elektriği atarsın ya. <laughs> İnşaat israf oldu diyor. Bir yapacak bir yapamayacak herhalde, öyle duruyor. Bak yine israf etti. Ya şu iki rüzgar türbününü yapmasanız da olur şu anda. Şuraları kesmemişsiniz ama. Güzel, İshak gelmiş. İshak. Şimdi buradan bir cesetleri yakman lazım. Sen yemeğini yedin mi? Yemeğini yememişsin. Bir şeyler ye o zaman. Sonra şu cesetleri yak, yoksa tribe gireceğiz. Güzel. İshak yemek yapmaya başladı. Şurayı atmak biraz zor olacak. Hadi şu yatakları atmayabiliriz. Bataryalar atılır. Şu masalar... Bakalım bakalım. Buraya baştan bir atma imkanı geldi. Öyle düşünelim yani. Baştan tasarım. Bazı olmasa da olur yerlerin inşaatını yapmasan da olur. Mesela şu hapishaneye gerek yok. Zaten buralara hapishane yaparız. Bambuların ekilmesi güzel oldu. Hepsi değil ama biraz da ekilmiş. Selçukoğlu da tarım kasıyor. O da iyi oluyor. Selçukoğlu şimdi bu hayvanlar arasında yabani hayvanlara gel bakayım. Kurt falan var mı? Ya da kaplan. Yok işte. Kurt veya kaplan olursa onları eğitelim sana. Sen onları yanında gezdir. Aa, bizim bileşenler yandı değil mi? Ulan ben de diyorum bu taretler niye atılmıyor? Ne yapacağız şimdi? Bileşeni nereden bulacağız? Şu gemi parçalarını parçalayacağız. Yakınlarda vardı bak, şunu parçalayın. İshak gel şunu parçala da birkaç tane taret atman lazım çünkü. Hemen soğutucu yapmaya gidiyor. Doğru doğru. Klimayı at önce. Bir de şuralara at da sana zahmet. Köye girmesinler. Odun, bunlar odun kapı olduğu için atılamıyor şu anda. Odun yok çünkü. Oraları şimdilik mermer kapı atalım da daha sonra değiştiririz. Şu tuzağın yerine de çelik tuzak ver. Ya en azından bak şurada biraz tuzak var. Tuzak atamadığımız yerlere bambu olmadığı için dörder tane çelik tuzak atalım. O bambuların gördüğü işlevi görür. Selçukoğlu sekiz gün boyunca daha hızlı çalışacakmış. Hadi bakalım. İshak gel şurayı da bir yıkıver. Taşıma kapsülü kazası dedi. Kaç saat hocam? on sekiz saat. Karakter nasıl? O inşaat, bir inşaatçı daha geldi. Bizim için çok değerli. Hemen Emre'ye sat. Bu ama başka bir ırktan mı, ne bu? Yok, normal uzaylı mülteci.
Esir alacağız onu. İshak senin odanı burası yapıyorum ya. Sen hak ettin bunu. Artık sen burada kalacaksın. Ama buranın ısıtıcısı yok değil mi? Şu an ihtiyaç yok da ısıtıcı da yaparız. Şurayı mahkumlar için yapalım. Esat şunu bir esir al. Tedavi edersin sonra. yirmi dört yaşında robotist yakınlardan arıyor. Ha, böcekler avlıyormuş bunu. Bir kovan istilası beş gün içinde başlayacakmış. Bunda sıkıntı yok. Gel. Gel katıl bize. Katıldı bize. yirmi dört yaşında kadın. Karakter inşaat on, zanaat on bir, araştırma on bir. İşte bu abi. İşte bu. İşte toparlanma anı. Şu Lumpi'nin direncini kırın. Artık araştırmalar durmayacak. Artık zanaat olduğu an zanaat yapılacak ve bir inşaatçı daha geldi. Tıpı da var biraz. Güzel. Bunu bir çekelim. Evet abi Marsu geldi. Marsu hoş geldin. Seni hemen buradan araştırmaya bir veriyorum. Araştırma ama gelmeyecek bu süreçte. O yüzden inşaata bakarsın. Yani demircilik, terzilik falan onlar da sende tabii iki yani. Güzel, elektrik geldi her yere. Bileşen bir, bir tık bileşen sıkıntısı yaşıyoruz. O da aşılır. Ekinler de ekilmiş. Marsu'da da inşaat var ya. Marsu yaşadığın yer çok kirli ama. Asla temizleme yapamaz diyor ya. Selçukoğlu Marsu'nun odasını temizler misin? Ayıp olmasın diye girip temizledi. Güzel güzel. O bizim bileşenler ha taretlere mi gitti biraz? Ya etrafta daha var bu makine şunlardan da bunları yıkalım işte. Bu civarda var mı başka? üç tane daha varmış. Hepsini yık abi. Marsu gelsin bunları tek tek bir yıksın. Bir daha yeni geldiği için koloniye hani böyle ayak işlerini önce ona yaptırıyoruz tabi. İshak şu an arkasından şey diyor. Abi yeni gelene yaptırın. O öğrensin falan diyor. Güzel Marsu güzel. Parti bitmiş ya. Partiye katılamadı tabi. Vallahi burada zemin yok. Etraf pis ya Selçukoğlu. Bir temizleme gider buralara. Ne diyorsun? İshak yemek de yapıyor. Her şey normale döndüğü gibi. Şimdi sadece üretimden. Ya araştırma masası falan gerekiyor ama odundan atmak istiyorum bazı şeylere. Harcamak istemiyorum yani çelik falan. Etrafta kesilecek ağaçlar varsa bunları bir keselim aynen. Buralardan bir sağlam bir odun gelsin. Şurada bileşen var mesela. Bu bileşenleri de kazalım. Ya Marsu bize güzel zırhlar yapacak gibi duruyor. Taretler de yeniden atılıyor. İnsan avcısı sürüsü. Ya bunlardan nefret ediyorum ya. Çok boşlar çünkü. Bir şey de kazandırmıyorlar ya bize. Gelecekler şimdi şuradaki dört tane tuzağı iç edecekler. Sadece dört tane ölecek. Bir de buradaki tuzakları iç edecekler. Şimdi İshak, İshak sen taramalını nereye kaybettin buraya? Gel bunu kuşan. Esat'ta silah var. Selçukoğlu. Sen yakın dövüşçüsün de. Tam yakın dövüş kal hadi. Marsu'da da nişancılık birmiş. Marsu'da silah kullanımı yok ya. Gel tabancayı kuşan o zaman. Bu hayvanlar hemen basıyorlar çünkü. Şimdi herkes silahlarını kuşandıysa şuraya gelin abi. Abi buraya hızlıca içeriye girdiler mi? Vallahi hepsi girmedi niyeyse. Bazıları da diğer tuzakları da hiç etmeyi düşündü çünkü. Herhalde bunun akabinde bir saldırı gelecek. Onun için tuzaklarım yok oldu gibi hissediyorum. Şunu vurun ama. Ya bir böcek kolonisi gelecek zaten.
Kovanı. Orada ne yapacağız ben onu merak ediyorum. Şuradan dışarıya çıkın abi. Ya bunlar bana saldırsa da bir şey olmaz ben. Selçukoğlu'nu zaten önden attım. Bunların hepsini tek keser de. Olsun şimdi tribe girilmesin. İşler aksamasın. O orada ölecek zaten. Hadi siz gidin eve. Selçukoğlu sen toksun ya. Gel şu ağaçları kes ya. Allah Allah. Sen bahçıvanlığa niye atanmadın? Ekerim ama kesemem diyor. Kesersin kesersin gel. Şimdi şu odayı bir baştan atalım. Araştırma masası lazım. Yani bunu mermerden falan atınca acaba kötü bir etkisi oluyor mu diye düşünüyorum. yüz istiyor bir de. Bunu odundan atalım ama. Tam şuraya at odundan. Bunu da tam buraya at. İşleme masasını. Elektrikli dikiş makinesi. Ya işte bunlara çelik harcanmaz abi normalde de. Ahşaptan atmamız lazım bunları. Yapacak bir şey yok. Heykeltıraş masası mesela. Ahşaptan olacak bu da. Şu cüruf olduğu zaman oraya atmıyor ya. Oraya sandalye kısmı gelmesi lazım diye. Kovan muhtemelen şuradan çıkacak. <laughs> O yüzden ona bir hazırlıklı olmalıyız. İnşallah şuradan falan çıkıp da bu adamı öldürmezler yani. on iki direniş kalmış. iki yüz üç odun var diyor burada. Güzel. Şunları da keserse Selçukoğlu oradaki şeylerin hepsini atarız odunla. on üç tane insan avcısı rakunu size doğru çekeyim diyor. E yelek vereyim mi size diyor. <laughs> Ne yapacağım lan ben yeleği? Tam zor bir görev değil de abi. Şimdi tekrar buraları inşa etmekle uğraşmak istemiyorum ya. Bu hayvanımızda grip ortaya çıkmış. Aa bende çelik de kalmadı yalnız var ya. Bana acil tüccar lazım, acil. Çeliği ata ata şu an tuzak atamayacağız. Şu çelikleri kazın. İshak'ın kazısına bir vereyim de Mars'u inşaat yaparken İshak kazsın bari. Taşıma kapsülü kazası dedi. Bir düşman düşmüş. Karakter önemli bizim için. İnşaat, maden, zanaat, yakın dövüş diyor. Hmm. Kaç saat peki? beş saat içinde ölecekmiş. Esat şunu bir stabilize et de esir alalım onu da. İshak senin madene de bir bir vereyim. Çelik lazım çünkü sen madene git genelde. Hop bir enfeksiyon çıkmış burada. Esat hemen uyan. Hasta beklemez. Onu bir tedavi et. Kraliyet haraç koleksiyoncusu geldi ama onlara verecek bir şeyim yok benim. Yine de dursunlar burada ya. Böcek istilası falan gelirse kapışırlar böceklerle. Bunlar çok fena çarlar ya. Bana düşman ne zaman gelecek böcekler? beş gün içinde başlayacak diyordu. Bak dördüncü gündeyiz biz. Bunlar gitmeden başlasa bari. Çok durmuyor herhalde bunlar. Esat şununla konuş bakalım. <laughs> Bir oyalı adamı. Getiriyoruz abi, geliyoruz filan de. Bak insan olanı alıyorlar mahkumu. Şu insan olmayan şu şeyi almıyorlar. Haydi böcek istilası şimdi başla ya. Al adamlar gidiyor bak. Bunlar gider gitmez başlar şimdi. Allah Allah saldırı mı? Ulan dur bak bizimkileri hemen buraya çekeyim abi. Saldırı nereden geliyor? Bizimkiler nerede? Herkes ayrı bir yerde çünkü. Ha buradan. Ha tamam tamam. Gelin gelin. Selçukoğlu seninkiler geliyor. Tanış mı acaba bunlar seninle? Aa İshak sen çok yavaş gidiyorsun. Bunlar yaklaştı sana. Niye sen bu kadar yavaşsın? Bir de niye şu taraftan dolanarak gidiyorsun şuradan gitmek varken? E bunlar sana saldırıyor şimdi İshak. Ne yapacağız? Bizi dışarı çıkartıyorsun İshak. İshak şu taraftan şu taraftan. Hey. Ne oldu ya bu adama? Sağ bacakta eski kurşun yarası. Yo hareket etmesi yüzde doksan iki. Ha, çayını içmedi bu o yüzden. Güzel vurdun geri dön şimdi. Abi bu İsa inanamıyorum.
İshak tekte öldü lan. Abi harbi tekte öldün İshak. Üçlü, güçlendirilmiş namluyu alıp kaçıyor bu adam. İnanılmaz. Nereye gidiyorsunuz lan? Duvarı kazıyorlar. Bu peki yakın dövüş on üç, hayvancılık on üç. Kaç saat? dört. Abi kovan gelecekti İshak. İshak kalk. İshak kalk oğlum, yerine yat. Ulan İshak'ın çelik yeleği vardı bir de. Boynundan bıçaklanmış abi. Emre Esat. Şu adamı stabilize et de. O kalkmasın ama kalkarsa vurur ha. Marsu şunu bir vur. Bunda inşaat varmış. Kafadan kafadan vuruyorsun Marsu, sen de vallahi nişancılığın bir diyorsun, yapıştırıyorsun kafasına. Öldürdün ama olmadı ya. Ya bunda yakın dövüş çok iyi. Ama büyük ihtimalle kovan burada oluşacak. Bu arkadaş ölecek gibi geliyor bana. Şuraya taşıyalım bari bunu yatağını ya. Marsu ya şu yatağı oraya alıver de. Güzel, yeni alım dedi. Lumpi. İnşaat maden var. Ulan, ulan İshak harbi şaşırttı lan ölmem beni. Ulan seni kral yapacaktım lan. Böyle Game of Thrones'ta şok ölümler olur ya. Şaşırırsın. O ölümler gibi bir ölümdü be İshak. Bak dediğim yerde oluşuyorlar. Allah'tan çekmişim onları. Şimdi Lumpi kardeşim. Seni bir çekeceğiz ama sen gel önce şu silahı bir kuşan. Senin bir adını bir çekelim. <laughs> Çektiğim anda ölebilirsin bu arada. Evet, Ruthenium geldi. Hadi bakalım Ruthenium, silaha donan. Bunlar orada oluşacaklar. Bunlar işte yan tarafı kırmadan burayı kırmayı tercih ettiler. Geziniyorlar şu anda da bu olmadı bu bir anda. Emre Esat sen buradasın. Niye oradasın? Ağacı kesiyorsun. Selçukoğlu burada. Vallahi Selçukoğlu şuraya gel. Ruthenium buraya gel. Marsu nerede abi? Marsu buraya gel, buraya. Emre Esat şuraya gel. Yani bunlara, bunları alırız ya. Bunlar kolay. Ruthenium senin iki nişancılıkla şunları vurman lazım şimdi. Vurdun bak, basıyorlar üzerimize. Taretlere takılırlar mı? Taretlere takılacaklar tabi. Taretler güzel vuruyor bunları. Güzel, şimdi gelin şunları düşürün yavaştan. Ya hangi taret patlıyor ya? Patlamadan öldürdüler şeyi. Oo, patlayacak o. Neyse sıkıntı yok. Bir tane kalmış zaten. Şunu da düşürüverin. Tamam, o da düştü. Kovanın parçalanması lazım. Ruthenium gel de şu kovana saldır. Şuraya da bir mezar atın. İsa abi gömelim. <laughs> Marsu araştırma yapıyorsun da bak yemek de yapan yok artık. İshak yapıyordu yemeği. Şimdi birinin yapması lazım şimdi. Şurayı bir kaz da İsa'ya da bir gömü ver. Şimdi kimde aşçılık var? Bir gıda zehirlenmeleri yaşayacağız. Abi kimsede aşçılık yok. Herkesin sıfır ha aşçılığı. Şu gelenlerde var mı aşçılığı olan? Aşçılık sıfır. Sende. Sende dört. Hocam senin hızlı katılman lazım bize. Marjot. Bir saldırı daha geliyor. Bizimkiler umarım uzakta değillerdir yine. Oo, bu sefer sekiz kişi. Bu sefer sağlam bir saldırı geliyor abi. Silahlar falan da güzel. Şurada dört tuzak var. dört tuzak çıkışı bir taret, iki taret, üç taret.
Bizimkiler buraya bir gelsin. Ya bileşen yok, çelik yok. Ben onun şu an acısını çekiyorum. Araştırma da bitmiyor bu. Mars'un araştırması on bir halbuki yani. Bu bitse şu mikroelektroniği araştıracağım. Uzaydan geçen gemilerden alışveriş yapacağım da. Şimdi bunlar geliyorlar. Ee, buradan çıktıkları an tarete sıkarlar. O yüzden biz şuraya bir dizilelim. Selçukoğlu sen şuraya geç de. Şimdi vurulma. E, düştü bir tanesi, ölmemiş. Kaç saati var ama? dört saati var. Karakterde on iki tarım var abi. yedi tıp on iki tarım. Çok iyi. Aa, biri de bak bu taraftan geldi, bu tarafta düştü. Şu an kaçıyorlar. Biri daha düştü. Biri daha düştü. Bunun dokuz sosyallik, altı maden, sekiz yakın dövüş, altı tarım diyor. Hmm. Esat şunu stabilize et. Selçukoğlu sen de bunu stabilize et. Şu an herkes lazım bize yani. Marsu dışarı. Rutenyum dışarı. İkiniz şunları düşürmeye çalışacaksınız. Mesela şu gelenin karakteri... Ya aşçılık istiyorum ben. Aşçılık on bir John diye birisi var abi. O John'u düşürmeniz lazım. Abi çabuk koşun, şu John'u düşürün. Bak çok az var kaçmasına. Rutenyum şunu vurabilir misin şu açıdan? Bir vurup yaralasan iyi olur diyecektim. Yaraladın, çok iyi oldu. Şundaki karakter neymiş? Bunu da tamam, buna gerek yok da. Abi şimdi vurun şunu. Ama öldüreceksiniz değil mi ya? Gel koş koş. Vur abi. Düş. İşte bu. İşte bu lan. Tıpın üç senin Marsu. Ama sen zeki bir insansın. O yüzden şunu bir stabilize edemiyorsun tabi. Rutenyum hadi sen et. Ya bunu stabilize ettin, ne kadar ettin ama çok etme. altı saat. Bunun on dört saat. Şimdi bize üç tane daha hapishane lazım abi. Bu ne? Ya bizimkiler. Bizimkilerin odasını, odasını alacağım şimdi. Beraber yatabiliyor mu acaba bunlar ya? Kaç saati var bunun? dokuz saati var. Güzel güzel. Rutenyum onu halleder. Bunun da dokuz saati var. Şunu esir al. Bunun şeyi geçmiş abi. Bunu da esir al. O ikisini oraya götürün. Bize bir tane daha yer lazım. Şuraya bir oda atarız biz. Odun var mı bizde abi? Varmış. Marsu şu anda sen boştasın ya. Gel şuraya yap ya. Oranın üzerinde çalış. Bu ne durumda? Bu dokuz saat. Ne oldu? Bu ayağa kalktı ya. Elinde balta var ya. Abi yapma ya. Yapma, sen aşçımız olacaktın ya. on bir aşçılığın vardı senin. Üzdü. Havan araştırması bitmiş. Güzel. Şu mikro elektroniği bir araştırmaya başlayın. Herkese bir zırh vermek istiyorum. Kasklarıyla beraber falan. Yani böyle çabucak düşmesinler diye. Şu anda bir Selçukoğlu'nun seti var. Onda da kask yok. Onun harici üzerinde zırh olan bile yok yani. Bunun, bunun için ne lazım? Tabii ki de çelik lazım. Bileşen lazım. Şu anda dört kişi var abi. Bu dört kişi koloniye katılırsa bizim için çok iyi olur. Ondan sonra gidelim şu antik tehlikeyi de açarım. Oradan da belki bir iki kişi katılabilir bize. Dirençler ne durumda? on iki direniş kalmış. Sende altı nokta dört kalmış. yedi nokta beş ve sekiz nokta bir güzel. Bunlar bize katılır. Ama baksana abi, cesetleri yakan bile yok ya. İsa'nın yokluğu var ya, hissedilecek hissedilecek. Şu otomatik tabancayı falan, tabancaları alın abi. Emre Esat oradan geçerken cesedi gördü mesela. Arkadaşım İshak Çirp öldü. Eksi yedi. Rutenyum. Şu cesetleri bir yakıver ya. Burası da çok soğuk. Ya soğuktan mahvoluyor bu şeyler. Bunları hasatlamamız lazım. Mahvolmadan hasatlayın abi bunları. Marsu gel de şu ısıtıcıyı yap ya. Lan Shadow. Bak direncin mirencin kalmamış. Ne çıldırıyorsun ya?
Kim bağırıyor lan? Gelin şunu bir dövün. Esir al. Bir yerde yangın çıkmış. Lan burada nasıl yangın çıktı burada ya? Bu adam bağırıyormuş demek ki. Abi şunu yık hemen Marsu. Koş bunu yık. Çabuk. Hayır Esat dışarı dışarı. Önce şuranın yıkılması lazım. Abi kapıyı yıkmak mı zor ya? Burayı bir de ha bu kazıyor burayı ha. Şu mermeri kaz var Esat. Kim önce bitirirse. Herif ölüyor burada ya. yüzde otuz dokuz falan diyor bak. Lan bu yangın nereden çıktı ya? Şurayı kaz kır abi. Söndür söndür. Adam gidiyor baba. Adam Marsu şurayı söndür şurayı. Bunu söndür hemen şunu esir al. Esat hemen şu adamı tedavi et. Ya bu saçma sapan yangınlardan ne çektik ya. Lan burada ne alaka istila çıktı ya. Çık dışarı çık. Dışarı çık dışarı. <laughs> Bu adamı ne diyeyim ya şimdi. Adam yangından çıktı. Yatıyor ama orada şimdi onu da kurtarmamız lazım. Esat, Marsu, Rutenyum. Esat senin neyin var? Bir şeyin yok, hafiften yanık. Selçukoğlu gel. Rutenyum gel. Yani bak şu arkaya geç. Esat şu kapıyı vur. Hatta şuraya gelin. Rutenyum buraya gel. Buradan sık. Bu, bu niyeyse bu adama saldırmıyorlar. Şimdi kaçın abi buraya. Bunlar nereye gidiyor ya? Kaçıyorlar. Allah Allah. Kaçıyordu bak bir anda tarete döndü. Bizim dördüncü nerede? Rutenyum gel. Arkada bir tane daha vardı ha, o şuradaymış. Düşürün şunu. Esat sen enfeksiyon mu kaptın? Bizimkilerin odası kalmadı ya. İnanılmaz yemin ediyorum var ya Esat. Gel şuraya yat. Bunların hepsi öldü de. Bu adam burada kaldı. Bu adamı tedavi etmişler Allah'tan. Herkes serbest. Selçukoğlu Esat'ı bir iyileştirirsin. Şurayı tedavi et. Ya bu odayı kimseye vermeyeceğim abi. Buradan çıkıyorlar ya. Burayı bellediler yani. Uyansınlar da. Ya maalesef odaları güzel atamayacağız şimdi. Ama mermerden falan atacağız. Şu an odunumuz yok. Mermerden atalım bari. Buraları, buraya ne oldu ya? Ha şu patladı, buraları patlattı değil mi? Doğru. Marsu pirinç yiyor, uyumaya gidiyor. Nerede uyuyorsun Marsu? Burada uyuyorsun. Marsu kalk da şu kapıyı yap. O kapıyı yap, şunu bir esir alalım. Şu kovanı da parçalamamız lazım. Selçukoğlu gel şu kovanı parçala. Egzotik mal tüccarı geldi. Allah'tan gelişmişler var ya. Bunlardan şimdi bir şeyler alabilirim yani. Çelik melik alınabilir. Bir tane bumolop evcilleşmiş bana da. O hayvanı ben bir salayım. Bu melopum hadi. Hadi git doğaya saldım seni. Rutenyum kalk da şunlarla bir konuş. Taşıma yapan da yok ha bizde. Ha benim bu melopu istiyorsunuz. Alın bu melopu. iki yüz altı verdiler bak bana. Temiz para ha. Bileşenlerinizin hepsine talibim ben. Benim kısrağı da size vereceğim. Gelişmiş tıbbi malzeme var da. Ya şunları da var ha. Böcek jölesini de var. Bize bir şeyler almamız lazım. Bize para lazım. Hiçbir şey satmıyorsunuz ya. İnanılmazsınız var ya. Harbi bir bileşen getirmiş oldunuz bana. Şu psişik cinnet mızrağını alsam eksi bin iki yüz yok ya, kalsın. Marsu senin önce şunları atman lazım hocam. Gel bunları bir at. Daha sonra bak buralara at. Burada iki kişi çok fena kavga etmişlerdi. Saldırı geliyor. Ha gökyüzünden mi iniyorlar? Bizimkiler hemen şuraya girin abi. Hemen boş ver Esat. Esat çık lan. Esat'ın üstüne düştü adam ya.
Orayı kırmaya başladılar. Evet şimdi bunlarla mı çatışıyorlar? Şu kapıyı açalım da. Ya of, yangın çıkarmayın be aşağılık adamlar be. Şuraya sıkın abi. Şuraya sıksanıza. Şu kapıyı kır. Esad'ın üstüne düştüler var ya, yedi saat içinde ölecek ha. Esat sen boş ver, sen kendini tedavi etmeye git. Abi şurayı kıramıyor da benimkiler var ya. Heh, gelin şunları öldürsün ya. Boş verin siz şuraya girin. Nasıl koşuyorlar lan? Hıza bak ha. Patlaya patlaya gidiyor bir de. Bu buraya düştü. Aşçılık var mı lan sende? Sıfır. Nişancılığın çok iyi ama. Esat sen ne yaptın? Kendini iyileştirdin mi? <laughs> şunu şunu stabilize et de. Onu stabilize et de abi. Bizimkiler de yani. Kaç saati var bunun? üç saati varmış Esat. Sen yetişebilecek misin oraya? Şuraları bir söndürün abi ya. Vallahi söndürün de yani. Lan oğlum ne yemek yiyorsunuz lan? Kalkın şuraları söndürün. Adam yanacak içeride. Yanacak cayır cayır ya. Bir tek Marsu söndürebiliyor abi. Diğerlerinin ateş söndürmesi yokmuş. Marsu gel şuradan söndür şuradan. Burası yanmasın. Sıçramasın yani ateş buraya. Havalandırmanın da o kötülüğü var demek ki bak. Buradan buraya ateş geçiyor. Abi zaten odam yok. Ben bu bölüm yani saldırıdan çok odasızlıktan çektim ya. O bir kalksa var ya bu arada yapıştırır seni yamultur ha Esat. Marsu şura odayı bir at artık şu kapıyı be gözünü seveyim. on bir tıp şeyin var atamıyorsun ya. Arası boş olduğu için bu ikisi mahkuma geçti. Rutenium gel şunu esir al. Bizimkilerin yatağı yok ulan. Harbi harbi yataksız yaşıyor bizimkiler şu anda. Ziyaretçiler geliyor. Ya Marsu'nun araştırmasını iptal ediyorum abi. Sadece araştırma yapıyor. Hiçbir şey yapmıyor. İnşaat inşaat yaptığı yok o zaman. Gelsin bir şunları bir atsın. Varsa şurada bir ağaç mağaç bir şeyler kesin ula. Yeni alım dedi güzel. Nasıldı karakter? İnşaat, maden, zanaat var. Zanaat çift yıldız beş. Bu önemli. Seni bir çekelim. Hamdi Akkuş. Evet haydi bakalım Hamdi. Bu koloninin zanaatçısı olacaksın Hamdi. Zanaat işlerini sana vereceğim. Sen böyle on on beş falan kasıp gideceksin. Sadece şu inşaatlar tamamlansın. Marsu'nun bir çocuğu olmasını istiyorum abi, yirmi dört yaşında. Bir de kolonimize bir çocuk gelsin. <laughs> Bu dünyaya sanki çok çocuk gelebilirmiş gibi. Şimdi bir oda boşa çıktı da tam şuraya atsalar. Marsu kaç gündür yerlerde uyuyor ya. Ulan şunlara bir koloniye katın lan. Bir de bunlara bir yemek götürün ya. Yeni alım dedi. Güzel güzel. Hocam sen, sende tarım var. Sosyallik var. Maden var. Seni var ya o zaman madenine iki, çiftçiliğine, bahçıvanlığına iki veriyorum. Seni de bir çekelim. Raşo geldi. Hadi bakalım Raşo. Köyümüze katılacak daha iki kişi var. Hatta üç kişi var. Onlar da katılınca bayağı nüfus bir artmış olacak. Kimde vardı aşçılık? Sende vardı dört. dört aşçılı olan adam bekliyoruz ya. Marjot. Kaç direncin? dokuz nokta yedi.
Gayet güzel, gayet güzel. Marsu düştü Marsu. Marsu niye düştün? Gıda zehirlenmesi. Ulan Marsu'nun odası bile yok ha. Hamdi senin odayı hastane odasına çevirdik. Esat kalk da şu Marsu'yu kurtar. Raşo falan da burada uyuyor. Bir mermer yatak falan koyun. Yatacak bir yeriniz olsun, yeriniz. Şu bambular bir gelsin, artık tuzaklarda çelik kullanmayacağım. İşte o zaman herkese zırh, kask falan verebileceğiz yani. Marsu sen de kalkınca artık araştırmaya geri dönebilirsin. Anlamıyorum, Marsu'nun araştırması da yavaş yani. Marsu niye böyle ben çözemedim. Marsu şu anda tamam, gıda zehirlenmesi. Marsu bir iyileş, bir iyileş, bir şey deneyeceğim. Bölümü öyle bitireceğiz. Hamdi sende temizlik varsa şuraları bir temizlesene ya. Bu odanın güzel olması önemli. Artı puan veriyor. Marsu sen iyileşmişsin. Sana bir var ya bir yapay bir üreme yapalım biz Marsu. Sigara içme ama. Esat gel bu ameliyatı yap, operasyonu. Hadi bakalım, olursa eğer Hamdi ile Marsu'nun bir çocuğu olacak abi. Yüzde kaç ihtimal bilmiyorum. Esat hocam operasyon sizde. Şu etrafı bir temizleyeydiniz. Esat hocam nereye gitti? Hamdi şu kustuğun yerler temizle ya. Kusabilirsin, hastalıktır da temizlersin yani. Rutenyum geldi abi. Rutenyum'un tıp üç. Rutenyum sen olmazsın hocam. Esat hocamın tıpı on bir. O yapsın operasyonu. Hamdi burada yatıyor bak. Aa olacak herhalde ha. Babası Hamdi diyor bak. Kolonimize bir çocuk gelebilir. Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Bir toparlandı koloni. altı kişiye çıktık. İsa'nın ölmesi çok şok edici oldu. Ama şu an bize katılacak daha üç kişi var. Yani direnci on üç, direnci bir nokta üç ve direnci yedi nokta beş. Bunlar da katıldığında dokuz kişi olacağız. İşte o zaman işler çok tıkırında ilerleyebilir. Ondan sonra zaten full bir çelik bulmaya çalışacağız. Bir de şu araştırmayı bitirebilirsek eğer gökyüzünden geçen şeylerden bileşen de alırız. Herkese zırh, herkese kask. Savunmalar, bambular geleceği için buralara bayağı bir bambu tuzaklar atılacak. Yani tekrar bir köy adam olacak. O zaman buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer bölümde görüşürüz.